Saat sabahın 6'sı, kaldığım otelin sahibiyle yola çıktık. Şimdi thank you my friends. <laughs> Şimdi yağmur yağıyor dışarıda. Sabah teknesine binip yolculuk yapıp başka bir şehre gideceğim tekneyle. Limana geldim şimdi. Yağmur yağıyor. Yağmurlu havada tekne yolculuğuna çıkacağız küçük kayıkla. Şu an herkes bana bağırıyor burada. Deli gibi bana sesleniyor herkes. Duyduğunuz bütün bağırış sesleri bana geliyor şu an. Aitape. Aitape, yes.
Yeah, me stop at 16, me go Aitape.
Yeah, is okay.
Yeah.
How much tickets?
200.
150?
Yeah, I'm right.
150, okay?
I'm right. I'm right.
Okay, Aitape, okay.
Come, put it back, you. Back.
Okay.
Come, quiet. Give it back and
I can save it back, my brother.
Okay, thank you my friends.
Yep.
What time we go?
Huh?
8 o'clock.
8 o'clock.
Passenger, one passenger come only 7, we block one.
Okay bro, thank you.
Right.
How many hours?
Like 3, 2.5, 3,
3. 3.5 hours.
2.5.
2.5, 3.
3 hours. Okay my friends, thank you so much.
Okay.
<laughs> You are looking good friends.
Yes.
Thank you.
Rain.
Rain, yeah. No worries, no problem.
Rain night, rain, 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 rain.
We look for passenger.
Yeah.
We look for passenger come.
Yesterday night, too much rain.
Yeah.
So much rain.
Too much, yeah. Şu an Vanimo şehrindeyim. Herkes bana bağırıyor. They are talking to me.
Yeah, they talking to you.
<laughs> Is it? What are they talking about?
They also collect passenger. So yeah, come go with them to go to Aitape.
Ha, they say come, come to me, come to me. Ah, like a transport.
Yeah, transport.
Ah, okay.
You all of us collect the passenger.
Yeah, okay.
<laughs>
Çok değişik bir ortamdayım. Saat sabahın 6'sı mı 7'si mi ne? Şimdi yolculuğumuz şu an Papua Yeni Gine'de Vanimo isimli şehirdeyim. Vanimo'dan Aitape ismindeki şehre şu küçük kayıkla 3 saat yolculuk yapacağız Aitape şehrine. 150 kinas ödeyeceğim bunun için. O da yaklaşık 50 Amerikan dolarına yakın bir fiyat ediyor. 45-50 dolar civarı. Pahalı fiyatlar Papua Yeni Gine'de. Ondan sonrasında Aitape'den inip de Wewak şehrine ulaşmaya çalışacağım. İlkel kabileleri bulabilmek için. Tekneye geçiyoruz. Thank you brother.
Stop and sit on the boat.
Yeah.
Come. Go and sit inside.
Hoppa, thank you.
Go and sit inside. Go and sit inside.
Evet, tekneye girdik. Yağmur da normalde yağmazmış buralarda. Benim şansıma yağıyormuş, adamlar da öyle söylüyor. Teknemiz bu şekilde böyle. Burada şimdi bu şekilde 3 saatlik yolculuk yapacağım.
Burada Papua Yeni Gine'de kullandıkları bir şey var böyle. Beyaz bir şey böyle. Masket adı. Masket name.
Mastet.
Mastet.
Yes.
Mastet. Şu elinde abimizin böyle yaprak değil de böyle bir şey var. Alıyor onu, daldırıyor, yiyor ve ağzı kıpkırmızı oluyor. Kafa yapan bir ürün bu. Arkasından da böyle meyve yiyorlar. Bayağı bir kafa yapıyor. İlginç bir şey. <laughs> Bak abimiz yiyor şimdi. Bandırdı böyle. Abimiz yedi ve ağzı kıpkırmızı oldu böyle. <laughs> Burada Papua Yeni Gine'de herkes hemen hemen bunu kullanıyor. Çok yaygın. Soruyorum nasıl diye, çok sert bir kafası var falan diyorlar böyle. Ben hiç denemedim. Denemek de istemiyorum. Böyle değişik kültürler var burada Papua Yeni Gine'de. Ortama baktığımızda ve insanlara baktığımızda çok ürkütücü gözüküyor. Biraz korkutucu gözüküyor. Ben de biraz çekinmiyor da değilim. Her an başıma her şey gelebilir gibi. Ama insanların ruhu çok güzel. Yani insanlar burada çok korkutucu gözüküyorlar ama muhabbet etmeye başladığım zaman, selam verdiğim zaman herkes çok arkadaş canlısı, güzel insanlar çıkıyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani gayet sıcakkanlı muhabbet ediyorum insanlarla. Şu an hiçbir sorun yaşamadım. Bir problem, hiçbir şey olmadı. İnsanlar sıcakkanlı. Sadece dış görünüşlerinden çok böyle ürkütücü gözüküyorlar ama güzel insanlar, yani kalpleri, ruhları temiz.
Sorry, bos. Sampai
Ve yola çıktık. Macera başlasın. <laughs> Kadro bu şekilde, yanıma aldım ablaları. How are you? You alright? Ablaları aldım, iki tane burada, bir tane de abla burada. Arkada ortam böyle. Let's go. <laughs> Kaptanımız mavili. Bu şekilde 3 saat yol gideceğiz. Papua Yeni Gine'ye alışmaya başladım. İkinci günüm bugün. Güzel insanlarına alıştım, ortamına alıştım, uyum sağlamaya başladım artık. Hadi bakalım, 3 saat sonra Aitape'de olacağız. Sonra yol bitmiyor. Sonra da araba yolculuklarıyla devam edeceğiz.
Bu arada çantamda şu yeşil brandanın altında şu an sürede bir ton eşya koydular. Umarım çantam zarar gelmez. Üstünde çok ağırlık var. MacBook var. MacBook'a zarar gelmez umarım diye düşünüyorum. Ama neyse ki güvencem var. Durumlar için özellikle darbe almasın diye Craft Cover'ın MacBook koruma kılıfını kullanıyorum ve şu an MacBook'umda Craft Cover'ın koruma kılıfı takılı. O yüzden biraz kafam rahat. MacBook'um zarar görmez diye tahmin ediyorum. Craft Cover'a teşekkür ediyorum buradan. MacBook'um şu an şu brandanın altında. Sağlam da şu an MacBook'um. Güzel. Eğer siz de böyle maceralı yollara çıkıyorsanız, MacBook kullanıyorsanız Craft Cover öneririm sizlere de. MacBook'unuzu çok güzel böyle darbelere karşı çok güzel koruyor. Benim kafam rahat şu an. Yaklaşık 2 saat oldu yoldayız. Yağmur da yağıyor. Bayağı ıslandık, sırılsıklam gidiyoruz ama yol çok keyifli ya. Manzaralar çok güzel. Etrafta böyle hiç yerleşim yerleri yok. Böyle ormanlık alanlar, ara ara bazı kabilelerden görüyorum. Çadırlar falan kurmuşlar. Burada yaşayan insanlar var az. Kabileler görüyorum yolda. Yolda keyifli. Yağmur yağıyor. Sırılsıklam olduk. Böyle ıslana ıslana gidiyoruz. <laughs> Resmen duştan çıkmış gibi oldum. Yağmur yağıyor. 2 saattir yoldayız. Bayağı ıslandık. I love Papua New Guinea! Papua Yeni Gine! <laughs> Ve yolculuğumuzu bitirdik. Yaklaşık 5 saat sürdü. Yağmur çiseliyor hala. Yavaş yavaş çiseliyor yağmur. Tam durmadı. Bak abla da orada <laughs> balık tutuyor. Bileğine kadar geliyor su orada, anlamadım. Kadının orada su bileğine kadar geliyor. Bizim burada tekneyle geçiyoruz. Hello. Fish.
Yeah, fishing.
Give me fish. I'm hungry. I'm hungry. Give me fish. <laughs> Şimdi buraya yanaşıyoruz. Geldik, kıyı tarafı burası. Yani liman olarak bir yer yok. Yani burada direkt kumsala yanaşıyorlar. Ama etraf çok güzel ya. Cennet gibi yer. Yemyeşil her yer ya. Çok güzel, böyle kokonat ağaçları var her yerde. Orman, dağlık alanlar. Çok güzel yerler. Gerçekten doğal güzellikler anlamında çok güzel. Cennet gibi bir ülke Papua Yeni Gine. Çok güzel bir ülke. Yani güzel bir yere geldik.
Hello, how are you? Burada güzel sıcakkanlı karşıladılar beni. Herkes el sallıyor. Yabancı olarak geldim. Tek beyaz tenli olan benim burada. Finish. <laughs> İşte kayığımız bu. Bununla geldik 5 saat boyunca. Yeni mekan burası. Hello. <laughs> Güzel sıcakkanlı insanlar var ya burada, hemen el sallıyorlar bana. Burada tabii yabancı olarak geldim. Çok dikkat çekiyorum burada. Çantamı aldım. Vallahi bayağı ıslanmış. Umarım bilgisayarım zarar görmüş mü? Mac'e bir bakmam lazım. Craft Cover'ın koruma kılıfı takılı. Bakalım zarar görmüş mü? Çantayı açtım. Bakalım Mac ne durumda acaba? Zarar görmüş mü? Yok abi. Gayet güzel görüyorsunuz. İyi. Şimdi rahatladım. Bilgisayar zarar görmemiş yoldayken. Valla bu abla sağ olsun çok güzel yardımcı oluyor bana. Beraber gelmiştik buraya. İyi arkadaş olduk. İngilizcesi falan da çok iyi. Şimdi beraber burada şehirde yürüyoruz. Eğer siz de bir gün buraya gelirseniz bakın şuradaki gördüğünüz yer buranın en ucuz oteliymiş. Tarifte şu yolun sonu polis karakolu. Şöyle en ilerisi polis karakolu. Polis karakolunun bir 20-30 metre ilerisinde şuradaki otel en ucuzmuş Aitape'de. En ucuz olmasına rağmen fiyatı tam 150'ymiş. 150 kinas, o da işte 45 dolar ediyor. Şimdi burada bana bir araba bakmaya çalışıyoruz. Burada Wewak'e gidecek bir araba var mı diye soruşturacağız. Eğer varsa gideceğim. Bulamazsam ilerlerde buraya geri döneceğim. Buradaki otelde artık 150 kinasa yani 45 dolara burada geçireceğim geceyi. Yarın sabah gideceğim. Etraf böyle, ileride çocuklar mocuklar var. Bayağı sessiz sakin yerlere geldik. Papua Yeni Gine'nin keşfedilmemiş sessiz sakin tatlı köylerinden birisindeyiz. Günlük burada minimum 100 dolar gidiyor. Bunu net söyleyeyim. Papua Yeni Gine'ye gelirseniz en ucuz yollu yaşamanız durumunda günlük 100 dolar.
Our main market is here. Main market. Playing field. Our playing field. This is where Wewak bus stop is. We used to take car here and go to Wewak.
Car place for Wewak.
Yeah, Wewak. Yeah.
If I can't today, I come here tomorrow morning. Let's ask them, maybe they go. İşte burada kalkıyormuş araçlar. Böyle şey, diğer şehirlere giden araçlar buradaymış. Ben de buradan bakıyorum şimdi Wewak'e var mı? Tamamen doğaçlama hareket ediyoruz. Plan program Papua'da tutmuyor. Hello, how are you? <laughs>
Those people there, they going to Pulau, not Wewak. Their village surrounding village.
Now yeah, right now yeah, no be car.
Today?
Today no be car. It's already late for us.
<laughs> Time is too late. 2 p.m.
Yeah.
Time is not too late. Time is 2.
Not too late, but no car.
<laughs> They work only morning times. Kesinleşti. Maalesef servis, otobüs, araba hiçbir şey kalmamış. Sabah sadece saat sabah 8-9 gibi kalkıyormuş buradan. Başka saatlerde olmuyormuş. Eğer siz de buraya gelirseniz bir gün haberiniz olsun. Mecbur 150 kinas verip yani 45 dolara bu gece burada kalmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Olsun, neyse, bu geceyi de burada geçireceğiz. Süpermarket olayı içinde ablamız dedi etrafta hiç süpermarket falan öyle şey yokmuş. Bir tek şurada gördüğünüz yer varmış. Burada günlük ihtiyaçlarımızı buradan halledebilirmişiz. Böyle işte abur cubur, su, içecek falan filan gibi şeyler, alışveriş yerleri. Abla da sağ olsun etrafı gezdiriyor bana. Etrafı tanıyorum. İnsanlarla selamlaşıyorum. Hello. <laughs> Herkes selam veriyor bana sağ olsun. Herkes sıcakkanlı ya. Zararsız ya herkes. Valla zararsız ya. Papua Yeni Gine şu ana kadar yaşadığım tecrübelere göre tehlikeli bir ülke değil abi. Değil yani tehlikeli. Yani şu an benim gittiğim, gördüğüm, yaptıklarıma göre her şey güzel. <laughs> Hello. Hello. <laughs> Bu da Papua Yeni Gineli sokak köpeği. <laughs> You leaving?
Yeah, we're leaving.
Yeah.
We're getting on a car. We're going that way.
Thank you so much for your friendly.
You're welcome.
See you again.
Take care.
<laughs> Bye bye. See you. <laughs>
Okay.
Valla bu abla hala benim için koşturuyor sağ olsun. Gidiyor diğer araçlara soruyor. Burada otobüs olayı yok. Bu gördüğünüz şu araçlarla burada ulaşım sağlanıyor. Yani ben de Bebeğe gideceğim derken hani otobüs falan değil yani bu tarz araçlarla gideceğim. Burada ulaşımlar bu şekilde yapılıyor. How are you? You alright? Papua Yeni Gineli çocuklar. Give me punch. Oh, Papua Yeni Gineli çocuklar. You are so sweet. Handsome boys. <laughs> Bye bye. Burada da abla sağ olsun benim için konuşuyor şimdi. Bebeke bakalım bulabileceğiz mi?
Good afternoon.
Hello, how are you?
Fine.
Hello.
You, how about you? How are you?
Very good.
Very good.
I'm very good. I meet with you.
My brothers, my brothers, we live here.
Ah, your brothers.
Yeah. Yeah.
Oh, yeah, she is very good friends. Very good. She is helping me. We come here together.
Talang ko. Harga mixila.
It's okay, you can go with that.
Yeah.
Are you going with the inside the house? Inside the house?
Okay.
No. Are you going? You traveling to Wewak?
Wewak.
Yeah. Are you going to Wewak?
Yeah. Yeah, I want.
When are you going?
Maybe now.
Now.
Yeah, today okay.
Today, no, no.
Finish today, no, tomorrow morning.
Okay, yeah. You travel by this car.
Yeah, tomorrow this car.
This vehicle will travel tomorrow.
Okay, what time?
Morning, about 9. Not 9. Early, early, early hours.
8.
8.
8. Okay, where? Here?
Yeah.
Here or there?
Yeah.
Here. Okay, tomorrow morning, 8 a.m. I be here. Okay, I go with him tomorrow morning, 8 a.m. Okay, Wewak. How much is it?
80. 80 kina.
80 kinas, okay. Okay, see you tomorrow morning 8 a.m. here.
Yeah.
80 kinas, okay. Tamam, bu abiyle gidiyorum yarın sabah. 8'de burada buluşuyor. 80 kina istedi buradan. 80 kinası ne kadar ediyor? 25 dolar civarı ediyor. 25 dolar vereceğim. 3 saatlik yol yapacağız. Hey, bu gece buradayız. Şimdi otele motele yerleşeceğiz. Haydi devam. <laughs> Odaya yerleştim. Kalacağım oda bu şekilde, böyle tek kişilik bir yatak. Burada bir vantilatör var ve o da bu şekilde böyle bir odaya yerleştim. Şu karşısında tuvalet, duşlar bölümü. Burası işte klozet, duş bölümü. Böyle bir yere yerleştim. Gecelik 45 dolar. Hadi bakalım, şimdi buradayım. Buraya yerleştik. Şimdi abla beni çok sevdi, yardımcı oluyor sağ olsun. Şimdi beraber yemeğe gidiyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Şimdi gezeceğiz. <laughs> Böyle bir restoranta geldik şimdi. Burada satılan yemekler, burada böyle tavuk var. Patates kızartması var. Burada başka böyle hamur işlerinden var. Burada bu şekilde böyle sosis var. Burada bizim böyle pişilere benzeyen şeylerden var. Böyle bir menü var ve fiyatlar ise burada yazıyor. 3.61 Amerikan doları ediyor. Burası ucuz, uygun yollu bir restoran. Burada fiyatlar ortalama 10. Yani ben de burada tavuk pilav yiyeceğim. 10 kinas ödeyeceğim. Yani 3 dolar gibi fiyat. Ortalama burada 3-4 dolar civarı bu bulunduğum restoranttaki fiyatlar. Buradan böyle siparişi veriyoruz. Ve gelen yemeğim bu şekilde, tavuk pilav söyledim. Bayağı büyük bir porsiyon geldi. Bayağı dolu dolu. Ben bununla harbi doyarım yani. Üstünde gördüğünüz full tavuk. Altı da full pirinç. Yani ben bunu zor bitiririm hatta. Fiyatına göre bence iyi ya yine. 3 dolar, 3,5 dolar falan bence gayet iyi fiyatına göre. Neyse şunu yiyeyim, bir kendime geleyim ben şimdi.
Selamlar dostlar. Ben yemekten sonra otele döndüm. Biraz uyudum. Bir iki saat kadar uyumuşum. İnanılmaz yorgunluk vardı üstüme. Zaten gecenin 5'inde uyandım. Bugün yola çıkmak için uykusuzluk falan. Saat şu an akşam 7.30. Etrafta hiç kimse yok. Ne olmuş böyle, hayalet şehre dönmüş burası. 2 saat önce ben burada dışarıdayken deli kalabalık vardı. Bir dışarı çıkayım, hava alayım dedim şimdi bir ayılmak için. Etrafta hiç kimse yok ve her yer kapanmış. Burada hayat çok erken bitiyor. Zaten o yanımdaki ablaya da sormuştum buradaki market kaça kadar açık diye. Onu sorduğumda saat 3'tü. Saat 4'te kapanıyor demişti. Öğlen saat 4'te burada süpermarketler bile kapanıyor. Bilmiyorum tehlikeli bir yer olduğu için mi böyle yoksa başka bir sebepten mi bilmiyorum ama marketler bile saat 4'te kapanıyor burada. Ve her yer kapalı. Bu arada eğer bir gün buraya gelirseniz Papua Yeni Gine'ye, Aitape'de ben birkaç saat önce otele dönmeden önce tam burada gördüğünüz bankada para çekme işlemi gerçekleştirdim. Yani burada para çekebilirsiniz. Bankanın adı BSP isminde banka. Tam şurada bir tane ATM'si var. Oradan para çekmeyi denedim ve para çekebildim. Türk banka kartları da burada çalışıyor. Tek seferde en fazla 1000 Papua Yeni Gine kinası çekebiliyorsunuz. O da bugünün kuruyla 270 Amerikan doları ediyor. Bir Amerikan doları da 3.68 şu an. Yalnız şu etrafa bakın, hiç kimse yok. Hayalet şehir olmuş burası resmen şu an. Ben dışarı çıktım, şöyle bir iki adım yürüyeyim bir bakayım etrafa diye. Ne olduğunu anlamadım. Şu an dışarısı güvenli midir değil midir bilmiyorum. Havada kararmak üzere. Yabancı olarak benim tek başıma burada dışarıda durmam ne kadar güvenlidir hiçbir fikrim yok. Şu karşıdaki restoranlar, süpermarketler hepsi kapatmış. Bakın şuradaki market işte, buranın tek süpermarketi gerçekten kapalı. Şurası da benim yemek yediğim restoran, şu ilerisi, ışık yanan yer. Restoran bile kapatmış. Açık hiçbir yer yok. Neyse ben de fazla dolanmayayım bari, madem bu kadar erken kapanıyor her yer. Tehlikeli bir yer oluyor olabilir. Hele ki ben beyaz tenli yabancı birisi olarak burada. Yani çok dikkat çektiğim için başım her şeye gelebilir. Burada can güvenliğimi korumam lazım. Çünkü Papua Yeni Gine gerçekten dünyanın en tehlikeli ülkelerinden birisi. Gece vakti böyle dışarıda dolanmamak lazım. Otelde de Wi-Fi falan yok bu arada. Buraya da gelirseniz haberiniz olsun. Yani Wi-Fi otellerde bile yok. Yani benim kaldığım otellerde yok. Dünkü kaldığım otelde de Wi-Fi yoktu. Buradaki kaldığım yere de sordum. Burası da Wi-Fi yok dedi. Sim kartım falan da yok. İnternetim de hiçbir şekilde yok. Çoğu kişinin burada güvenemediğim şey şu: kafaları çok güzel. Burada hemen hemen %90'ı insanların kafası çok güzel. Çünkü size videoda gösterdiğim gibi sürekli kullandıkları bir madde var. Böyle beyaz bir toz var. İşte bandırıp yiyorlar. Onu da bugün bizim ablaya da sormuştum ne olduğunu. Kimyasalmış bunlar. Yani kimyasal mı tam bilmiyorum da asit olduğunu söylediler bana. O beyaz toz olan şey madde bir asit maddesiymiş. Yani böyle değişik, yani hepsinin kafası güzel. Ha, bir tane mahalle bakkalı olarak burayı bulabildim. Mahalle bakkalı var burada. Hello. Bir bakalım ne varmış acaba burada, ne satıyorlar. Hello, how are you?
Böyle demir tellerin arkasında herhalde güvenlikten dolayı. Burada bakıyorum şeker satıyorlar. Şekerleme var. Hello.
Yes, good afternoon.
Başka bir şey yok. Böyle noodle falan var. Yani pek bir şey yok açıkçası. Do you have coffee? Hot coffee?
Only this one. Not we haven't boiled any water yet.
Can you prepare here?
Right now, there's no. We did not boil water yet.
Ha, only you sell like this.
Sorry. Yeah, only in packet.
Ha, so
You can, let's say, if you pay for it, we can help you out. You can give time, you run around, and then you can come back.
okay, don't you worry. Okay, no worries, no worries, don't you worry. I don't want to make you tired.
Ah, okay.
Okay, <laughs> thank you. Bye bye. Gördüğünüz gibi işte burası küçük bir mahalle bakkalı da bir şey de yoktu burada. Bir tane noodle falan gördüm. Başka bir şey yoktu. Bir tek kahve satıyordu. Şimdi ben kaldım, otele geri geldim. Artık yapacak bir şey yok dostlar. Ben burada otelde takılacağım artık şimdi. Neyse, yarın sabah yeniden bir yolculuk yapıp yeni yollara gideceğiz Wewak şehrine. Sabah yine erken kalkacağım. 7 gibi kalkacağım. 8 gibi de yola çıkacağız. Ve ben bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Artık otelde oturacağım. Dışarıda çıkmam. Zaten dışarıda hiçbir şey yok. Kapalı, kapatmış yani her yer. O zaman dostlar, teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Diğer Papua Yeni Gine videolarında görüşmek üzere.